Mor Günlük YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Kahramanmaraş'ın meşhur eli böğründe yemeğini yapıyoruz. Bir diğer adı da yanyana. Çok lezzetli, üzerindeki çıtır çıtır ekmeğiyle pratik ve kolay bir fırın yemeğidir. Bu yemeğe aslında bir tür kebap da diyebiliriz. Bir MasterChef klasiği olan eli böğründe yemeğini tüm detayları ile hadi buyurun hazırlamaya başlayalım. Yemeğimize kullanmak için iki üç tane domates, bir iki tane kadar kırmızı biber, yeşil biber, bir baş sarımsak ve baharatlar. Şöyle bir kilogram kadar da kuşbaşı olarak doğranmış etimiz var. Tabii ki olmazsa olmazımız kuru soğan veya arpacık soğan. Önce etimizi tepsinin içerisine bu şekilde koyuyorum. İki parça halinde tepsiye koyalım. Ee, orta yağlı kuzu eti kullanıyorum. Yani, e, çok kuru bir et değil, e, ve kuzu eti kullanırsanız çok daha lezzetli olur. Üzerine de şöyle birazcık kuyruk yağı koyuyoruz. Yaklaşık bir elli gram kadar, e, küçük küçük doğradığım kuyruk yağından veya etin kendi yağından koyalım. Tepsimize bu şekilde yerleştiriyoruz. Ben tepsi olarak otuz altı santimlik bir tepsi kullanıyorum. Daha sonra sebzelerimizi doğramaya başlayalım. Kırmızı biberlerin çekirdeklerini temizleyerek iri parçalar halinde doğruyorum. E, tarifimizde kullanmak için bir tane kırmızı kapya biber kullanacağım. Biraz büyük bir biber. İki tane çıkardım ama bir tanesini kullanacağım. Bir baş sarımsağı da soyarak hazırladım. Doğradığım biberleri bu şekilde tepsimin bir kenarına yerleştiriyorum. Bütün sebzeleri ve eti birbirine karıştırmadan ayrı ayrı yerleştirerek pişireceğiz. Biberleri de yine aynı büyüklükte doğrayarak hazırlıyorum. Sarımsakları da şöyle ikiye bölerek veya bütün olarak da koyabilirsiniz. Soğanları da ikiye bölerek bırakacağım. Ben bu şekilde, e, soğanların küçük olanlarından kullanıyorum. İsterseniz arpacık soğan da koyabilirsiniz. Çok daha güzel olacaktır. Şöyle biraz büyük olduğu için ikiye bölerek, e, tepsimin içerisine yerleştireceğim. Yaklaşık on tane kadar, e, soğan yeterli olacaktır. Tabii ki burada kullanacağınız sebzeler damak zevkinize göre değişebilir. Daha fazla veya daha az da koyabilirsiniz. Tepsimin tam ortasına da şöyle doğradığım sarımsakları koyuyorum. Şöyle yeşil biberlerini de bir kenarına yerleştirelim. Birazcık sebzeleri sıkıştıracağım ve domatesleri de yine bir kenara ekleyeceğim. Tepsiyi kenara alıyorum ve iki tane büyük boy domatesin kabuklarını soyarak iri parçalar halinde doğruyorum. Domatesleri de tepsimizin içerisine bu şekilde koyalım. Bir kısmını da diğer tarafa koyacağım soğanların yanına.
Evet, şimdi yemeğimizin sosunu hazırlayalım. Üzerine koymak için birer tatlı kaşığı tuz, pul biber, kekik, e, yarım çay kaşığı da karabiber koyuyorum. Şöyle üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekleyelim veya sıvı yağ da olabilir. Sadece üzerine yarım çay bardağından biraz eksik su koyuyorum. E, baharatlar içerisinde daha güzel karışması için. Şimdi bu baharatlı ve yağlı karışımı hem sebzelerin üzerine hem de etin üzerine gezdiriyorum. Tamamını içerisine döküyorum. E, etim yağlı olduğu için ben çok fazla yağ koymadım. E, kuzu eti hem yağlı bir ettir hem de içerisine kuyruk yağı da koymuştum. Tepsimizin üzerine kapatmak için bir tane yağlı kağıdı çeşmenin altında ıslatarak bu şekilde üzerine kapatıyoruz. Bu sayede hem yemeğimiz yanmadan, kurumadan kendi suyuyla, kendi buharıyla güzelce pişecektir. Üzerine de bir bıçak ile delikler açıyorum. E, yemeğimiz pişerken yağlı kağıt yukarıya doğru kalkmasın. Önceden ısıtılmış iki yüz yirmi derece fırında, fırının en alt rafında pişiriyoruz. E, yemeğimiz pişerken biz de üzerine kapatmak için hamurunu hazırlayalım. üç su bardağı unun üzerine bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kuru maya ekledim. Şöyle bir buçuk su bardağı su ile hamurumuzu orta sertlikte bir hamur olana kadar yoğuruyoruz. Öyle çok yumuşak bir hamur yapmayacağız. Bu hazırladığımız hamur ölçüsünden bir büyük beze ayıracağız. Hem tepsinin üzerine kapatacağız. Geriye kalanlarını da lavaş olarak hazırlayıp yemeğin yanında tüketeceğiz. Hamuru şöyle bir sürede tezgahın üzerinde yoğuruyorum ve bezelere ayıralım. Önce bir tane büyük bir beze yapıyorum ve bu yaptığım büyük bezeyi tepsinin üzerine kapatacağım. Diğerlerini de küçük küçük, e, bezeler halinde hazırlıyorum. Lavaş olarak yapacağım. Gördüğünüz gibi bir tane büyük beze, beş tane de küçük beze halinde hazırladım. Yemeğimizi de bu şekilde yaklaşık bir saat boyunca fırının en alt rafında pişirdik. Şöyle bir karıştırıyorum. Etleri de güzelce pişti. Hemen üzerine kapatacağım hamuru açıyorum. Büyük bezeyi bu şekilde tepsimin boyutuna yakın ama tam tepsi boyutunda açmıyoruz. Çünkü üzerine kapatacağımız için biraz daha esneyecektir. Hamurumuz mayalı bir hamur olduğu için, e, tepsinin üzerinde çok güzel bir şekilde pişecektir. Zaten mayasız hamurla yaparsanız çok kuru olur ekmeğiniz.
Evet, yeteri kadar açtığım hamuru bir kenara alıyorum. Yemeği fırından çıkardım. Hiç beklemeden sıcak sıcak üzerine açtığımız yufkayı kapatalım. Bu şekilde kenarlarından çekerek tepsiye yapışmasını sağlayalım. E, tepsi sıcak olduğu için e, hamur da çok güzel bir şekilde yapışıyor zaten. Üzerine sos için de bir yemek kaşığı yoğurt, iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ veya zeytinyağı koyuyorum. Üzerine de şöyle bir çay kaşığı kadar çörek otu koyalım. İsterseniz susam da koyabilirsiniz. Güzelce yoğurdu çırpıyorum ve hamurun üzerine bu şekilde sürelim. Yoğurt sayesinde ekmeğimiz çok güzel kızaracaktır. Çörek otu da ayrı bir e, lezzet katacaktır. İsterseniz yumurta sarısı da sürebilirsiniz üzerine. Daha sonra tekrar fırına gönderiyorum ve üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Üzerine koyduğumuz ekmeği de on dakika gibi bir sürede güzelce kızarıyor. Şöyle kenarlarından keskin bir bıçak ile kesiyorum ve sizlere yemeğin içinde göstermek istiyorum. Harika bir şekilde pişti arkadaşlar. Böyle içi yumuşacık, sulu sulu lokum gibi etiyle, sebzeleriyle çok lezzetli oldu. Bir MasterChef klasiği olan Kahramanmaraş'ın meşhur eli böğründe yemeğimiz hazırdır. Gerçekten kolay, pratik ve lezzetli bir yemektir. Tam bir ziyafet yemeğidir aslında. Evet arkadaşlar, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma ücretsiz olarak abone olup bir de e, küçücük bir yorum ve beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun.